Serracığım eminim mantıklı bir açıklaması vardır.
Hocam gerçekten bilmiyorum.
Ya bir yanlışlık olmuştur tabii ki.
Canım ne yanlış anlaşılması olacak? Saat Biricik'in saati.
Bu saatin senin evinde ne işi var?
Bunu bana değil bir zahmet kız arkadaşına sor.
Şunu çantana koyar mısın lütfen? O saati ben buldum, çantanı da ben koydum.
Oğlum bu kadar zamandır niye bir şey söylemiyorsun?
Kusura bakma Serracığım. Durduk yerde sorularımızla bunalttık seni de.
Sen saati buldun. Serra'nın çantasına koydun. Serra'nın ruhu bile duymadı öyle mi?
Sen çiçek almaya indiğin zaman koltuğun altında buldum saati. Herhalde Biricik bindiğinde düşürdü. Ben de kaybolmasın diye senin çantana koydum.
Keşke bana da söyleseydin.
Affedersin, dalmışım.
Gördünüz mü? Mantıklı bir açıklaması varmış.
Biz de kızı sorguya çeker gibi. Kusura bakma Serracığım lütfen.
Yavrucuğum bu münasebetsiz durum için çok üzgünüz. Çok.
Tamam, tamam. Gereksiz uzadı konu. Herkes adına ben özür dilerim.
Biz artık gidebilir miyiz?
Tabii. İyi geceler Asil Kutlusay ailesi.
Kabak yine benim başıma patladı.
Neden acaba Asena'cığım?
Selim, Selim ne oluyor anlatacak mısın?
Sonra Serra.
Ya ne demek sonra?
Sonra hadi bin.
Ne oldu?